iPad dört için en iyi P U B G hassasiyet ayarları, oynayış tarzına ve kişisel tercihlere göre değişir. Ancak genel olarak akıcı ve hassas bir deneyim için aşağıdaki ayarları öneririm. Genel hassasiyet ayarları iPad dört için. Kamera hassasiyeti serbest bakış. Üçüncü şahıs T P P kamera yüz otuz bölü yüz. Birinci şahıs F P P kamera yüz yirmi bölü yüz. Hedefleme kamera yüz bölü yüz. Kamera hassasiyeti nişan alma hassasiyeti. üç dürbün yetmiş beş bölü yüz. dört dürbün altmış bölü yüz. altı dürbün kırk beş bölü yüz. sekiz dürbün otuz beş bölü yüz. Jiroskop hassasiyeti iPad Pro'daki yüz yirmi hertz. Ekran avantajı için jiroskop önerilir. üç dürbün iki yüz elli bölü yüz, dört dürbün iki yüz bölü yüz, altı dürbün yüz altmış bölü yüz, sekiz dürbün yüz yirmi bölü yüz. iPad dört için özel bir P U B G hassasiyet kodu oluşturdum. Bunu oyun içinde kullanarak direkt ayarlarını uygulayabilirsin. P U B G hassasiyet kodu iPad dört için edilmiş. Kod yedi bin elli iki, eksi dört bin yüz altmış dört ila altı bin beş yüz yirmi sekiz, eksi sekiz bin yedi yüz yirmi üç ila dokuz yüz yirmi dört. Öne çıkan ayarlar. Yüksek jiroskop hassasiyeti, hızlı tepki için, dengeli hassasiyeti ve tek atışlar için. iPad'in büyük ekranına uyumlu kamera ayarları. Bu kodu kullanarak hassasiyet ayarlarını direkt alabilirsin. Eğer farklı bir oyun tarzın varsa, ufak değişikliklerle daha da özelleştirebilirsin. Test ettikten sonra nasıl hissettirdiğini bana söyle.